Yaşlılık diyorum, kapıya koyacak şey değil ama ne yapalım, Allah'tan geliyor.
Değil mi?
Ha, kurban olduğum Allah'ım.
Peki yaşını hatırlıyor musun? Kaç yaşındasın?
Benim yaşım 86 yaşındayım. Daha nüfus kağıdım evde.
Dayımla nasıl evlendin? Bana onu söyle bakayım.
Beni çaldılar. Elim sağır varmasın.
Kaçırdı. Kaçırdı dayım seni.
Beni kaçırdılar. Yalan yok. Ben yalan söylemem.
Evet.
Bir ayağım buydu, bir ayağım
sadece sana özel değil bu. Köylerde genelde böyle oluyor bu işler.
<laughs> Sen veriyorsun, vermesen kız kalkıp gidiyor.
E tabii yani bu kadar basit.
Bir evveli bir evde duruyorduk dediğin gibi, senden de kıtlık senesi işte, kıtlıkta.
Evet.
Gerze yandı ya.
Evet, 56 yılında doğru. Evet.
Öyle değil mi? Ha.
Evet.
İşte Gerze yandıktan kere oldu benim memelem. Oradan yaşım tutmuyordu. 12 yaşında çaldılar beni. O bu çürüğü bırakıp gitmedim. Elimi koynumu koydum gitmedim. Öldü yine gitmedim. Gitmem.
Buradan ayrılmam diyor.
Ayrılmıyorum. Bu çürükten ayrılmıyorum.
Niye buranın? Çünkü sen burada yetişmişsin. Buranın toprağıyla yoğrulmuşsun.
Ha, ha.
Senin eben, deden, anan, baban burada büyümüş, bitmiş değil mi? Sen şimdi gurbete gitsen duramazsın.
Duramıyorum. İlla ki bu çürük.
Bu çürük dediğin yer sana şimdi burası bir saray gibi.
Aynı, hiç sorma.
<laughs>
Hiç sorma. Alemin böyle bir diz boyunca yatak olsun, benim de Şey olsun, kuru sofa olsun.
tabii.
Rahat ediyorum.
Bir un çorbası pişiriyor yersin.
Çalmaca diyorum buzdolabı gibi. Çalmaca içiyorum.
Çalmaca.
Dişim tırnağım yok. Ne yap?
<laughs> Evet, bugün ne yaptın? Bugün çalmaca ettin mi?
Etmedim. Bugün çalmaca etmedim. Ben senin geldiğini bilsem de yine çalmaç bir şey ediyorum ama ne bileyim.
<laughs>